Merhaba arkadaşlar, bugün Serpil Hanım'ın kocasından bulamadığı mutluluğu internette tanıştığı arkadaşında bulduğunu ve neler yaşadığını anlatan gerçek yaşanmış itiraf hikayesini anlatacağım. Keyifli seyirler. Merhaba, ben Serpil. kırk altı yaşında emekli öğretmenim. Kocam da benim gibi emekli öğretmen ama benim gibi olmayan bir yanı var. Bundan üç yıl kadar önce artık beni mutlu etmeyi bıraktı. Aslına bakarsanız olayın kötü olan tarafı bu değil. Kötü olan şey benim hala benim diri durmam. Ve bu yüzden de kocamı aldatmak istemediğim için kendim mutlu oluyorum. Geçen aya kadar bu böyleydi. Hemen hemen her akşam telefona bakıp bakıp iç geçiriyordum. Telefonda benim gibi siteye üye olan bir kişiden mesaj aldım. Mesajda sohbet için e, birini aradığını söylüyordu. O ana kadar internet üzerinden sohbetler nasıl yapılır hiç bilmezdim. Ama o mesajdan sonra birkaç sohbet sitesine girerek yaşamaya karar verdim. Girdiğim bir sitede e, profilimi oluşturduktan sonra beklemeye başladım. Gerçi pek de uzun süre beklemedim. Bir dakika bile geçmeden birkaç kişiden mesaj aldım ve hemen yazışmaya başladım. Amacım tabii ki onlarla yapmak değildi. Amacım sadece belki internet üzerinden canlı görürüm diye düşünüyor. Bunun yanında da biraz e, konuşurum diyordum. Önce birkaç kişiyle o sohbet üzerinden sohbet ettim. Ardından biri çok samimi geldi ve oldukça da yakışıklıydı. O yüzden ona Facebook profilimin adresini verdim. O gece ve ertesi gece pek fazla konu konuşmadık ama tanıştıktan üç gün sonra akşam üzeri tekrar sohbet etmek üzere bilgisayar başına geçtiğimde o gecenin diğer gecelerden farklı olacağı daha başından belliydi. Sözünü ettiğim kişinin ismi Kemal, otuz sekiz yaşında, evli ve kendi işinde çalışan biri. Ben Kilis'te oturuyorum, o ise İstanbul'da oturuyormuş. Şahsen benim amacım sadece internet üzerinden yaramazlık yapmaktı. Ve dedim ya, kocamı aldatmayı da hiç düşünmüyordum. Ama o gece bana bir anda yaptığı iltifatlar ve bir anda konulardan konuşmaya başlaması başımı döndürmüş, kötü olmama neden olmuştu. Birkaç dakika sohbet ettikten sonra kameraları açmaya karar verdik. Önce o açacaktı kamerayı, eğer resimlerdeki kişi ise ben de açacaktım, öyle anlaşmıştık. Kamerasını açtığında gerçekten resimlerdeki kişi olduğunu anladığım anda ben de kameramı açtım ve karşılıklı kameralarla sohbetimize devam ettik. Bir saat kadar gayet güzel konular konuştuk. Hemen hafta sonu acilen gelmesini söyledim. Hafta sonuna kadar kocama bir bahane bulup evden çıkmam ve gün boyu eve gelmemem gerekiyordu. Bu nedenle eski meslektaşlarımdan biriyle görüşeceğimi ve ona kiralık ev bakacağımızı söyledim. Kocam başta bizimle beraber gelmek istedi ama kadın kadına gezeceğimizi söyleyerek gelmemesini söyledim. Hafta sonu olduğunda doğru Kemal'i havalimanından almak üzere arabaya atlayıp yola koyuldum.
on beş dakika kadar sonra havalimanında idim ve ben vardığımda Kemal henüz inmemişti. Hemen hemen yarım saat kadar daha bekledikten sonra Kemal'in geldiği uçak piste inince anons geçildi. O anonsla beraber öyle heyecanlandım ki kalbim duracak gibiydi. Birkaç dakika sonra da çıkış kapısında belirdi. Ben uzun uzun bakmama rağmen onu göremedim ama o beni görüp yanıma geldi. Gelir gelmez internette ki sohbetlerimizden dolayı yeterince samimi olduğumuzdan dolayı sıkıca sarıldı. Zaten son derece kötü bir haldeydim. Hemen arabaya atladığımız gibi en yakın otele gittik ve otelde işi bitirdik. Kemal'le ara sıra buluşuyor ve başka maceralar peşinde koşuyorum. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki video için like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, esen kalın.